Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere seçmeli görgü ve nezaket kuralları dersimizin birinci dönem birinci sınav örnek sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nde sınıftaki öğrencilere soru sormak istediğinde nasıl bir dil kullanmalısın? Ne yapacağız? Sınıftaki öğrencilere soru sormak istediğimde nazik bir dil kullanacağım. Herkesin kendini rahat hissetmesine özen göstereceğim. Bu herhangi bir okul olabilir. Sadece burada örnek olarak bir okul ismi verdik. Demek ki sınıfta bir soru sormak istediğimizde nazik, kibar bir dil kullanacağız ve herkesin kendini rahat hissetmesine özen göstererek soru soracağız. İkinci sorumuz, sınıfta yanında oturan Semanur'un özel eşyalarına nasıl saygı göstermelisin? Başkalarının özel eşyalarına dokunmamalıyız. Kendisinden izin almadan kullanmamalıyız ve onun eşyalarına özen göstermeliyiz. Çünkü herkesin eşyası kendisinindir. İzin olmadan kalem ucu dahi almamamız gerekir. Üçüncü sorumuz, görgü ve nezaket kuralları neden önemlidir? Görgü ve nezaket kuralları insanların birbirleriyle sağlıklı iletişim kurmalarını, saygılı davranmalarını ve toplumda uyum içinde yaşamalarını sağlar. Görgüsüzlük ve nezaketsizlik olduğu zaman ne olacak? İnsanlar arasında sağlıklı bir iletişim kurulamadığından dolayı insanlar birbirlerine kaba davranacaklar ve toplum içerisinde bir kargaşa, huzursuzluk, güvensizlik olacak. O yüzden her insan görgü ve nezaket kurallarını öğrenmeli ve ona göre davranmalıdır. Günlük yaşamda hangi durumlarda görgü ve nezaket kurallarına dikkat etmek önemlidir? Evet, günlük yaşamda insan sosyal bir varlıktır. Diğer insanlarla iletişim halindedir. Bir arkadaşımızdan mesela bir yardım aldığımızda teşekkür ederim demek nezaket kurallarına uygun bir davranıştır. Beşinci sorumuz, topluluk içinde konuşurken nelere dikkat etmeliyiz? Topluluk içinde konuşurken sıramızı beklemeliyiz. Karşılıklı konuşmalara saygı göstermeliyiz. Başkalarını dinlemek gibi nezaket kurallarına uymalıyız. Çünkü sıramızı beklemezsek, başkalarının konuşmasına saygı göstermezsek ve başkalarının konuşmasını dinlemezsek aynısını onlar da bize gösterir. O zaman ne olur? Kargaşa olur, düzensizlik olur, saygısızlık olur. Altıncı sorumuz. Yaptığımız bir saygısızlıktan dolayı matematik öğretmeninin Onur Bey'den özür dilemek neden önemlidir? Öğretmenimize karşı diyelim bir saygısızlık yaptınız. Çünkü siz gençsiniz. Öğretmenler sizi daima affeder, görmezlikten gelir ama siz hatanızın farkına vardınız ve öğretmenimizden özür diliyorsunuz. Neden önemlidir bu?
Çünkü özür dilemek hatalarımızı kabul etmektir ve öğretmenimize karşı saygı göstermek anlamına gelir. Bu da görgü ve nezaket kurallarının bir gereğidir. Peki yapmazsanız öğretmenimiz bir şey kaybeder mi? Kaybetmez. Ama yapmayan kişi vicdan azabıyla baş başa kalır, değil mi? O yüzden hata yapabiliriz, önemli değil ama hatalarımızdan ders alıp gidip hemen telafi edip özür dilemeliyiz. Günümüzde olmayan yok. Herkesin artık cebinde bir cep telefonu var, değil mi? Telefon kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Telefon kullanırken diyelim birisiyle iletişim halindeyken sesimizi düşük tutacağız. Bas bas bağırmayacağız, yırtınmayacağız. Karşıdaki kişinin rahatsız olmamasına özen göstereceğiz. Yüzümüze telefonu kapatmaması için, değil mi? Bunlara dikkat edeceğiz. Ve saygılı bir şekilde konuşup kavga bile etsek nezaket kuralları çerçevesinde ben dili kullanarak konuştuklarını aslında kabul etmiyorum. Bu dediklerine katılmıyorum. Beni çok üzüyorsun gibi nazik ifadeler kullanarak yine de kavga yapabilirsiniz. Bir yemek davetinde nasıl davranmalısın? Diyelim Ramazan ayı oldu, bir iftar daveti var. Oraya pek çok kişi geldi, sen de katıldın. Yemek davetinde ev sahibine teşekkür etmeliyiz. Yemeğin kötü olmuş, yok sıcaktı, yok tuzlu, bir tık şöyle pişirseydi falan olmaz. Önünüze gelen yemeği yiyin ya da yemeyin. Ev sahibine teşekkür edeceğiz. Masa kurallarına uyacağız. Önümüzden yiyeceğiz. Ağzımız kapalı yiyeceğiz. Yemek yerken konuşmayacağız. Diğer misafirlerimize de saygılı olacağız. Evet, günlük hayatta hepimiz metroları, tramvayları değil mi kullanıyoruz, otobüsleri, dolmuşları. Peki toplu taşıma araçlarında hangi nezaket kurallarına uyacağız? Toplu taşıma araçlarında yer vermeye önem göstereceğiz. Özellikle kadınlara, kızlara, yaşlılara, hamilelere mutlaka yer vermeliyiz. Erkekler olarak nezaketli bir davranıştır bu. Diyelim araçlara binerken sırayı bekleyeceğiz. Önce inenlere, metrobüslerden, tramvaylardan önce inenlere hak vereceğiz. Onlar indikten sonra sırayla bineceğiz. Üst üste kaymaç kaymaç olmaz. Başkalarına dokunarak olmaz. Diğer yolculara rahatsızlık vermemek için nezaket kurallarına uymamız gerekiyor. Birisi sana yardım ettiğinde hangi nezaket ifadelerini kullanmalıyız? Yardım aldığımızda teşekkür ederim dememiz gerekir. Görgü kuralları nedir? Farklı sosyal çevrelerde ortama göre değişen basit davranış kalıplarıdır.
Bu kurallar kişinin toplum içinde nasıl davranması gerektiğini düzenlemektedir. İşte selamlaşmak, yemek yeme kuralları, saygılı davranmak bunlar nedir? Görgü kurallarıdır. Böyle yapmazsanız diyelim bir ortama girdiniz, selam vermeden işte günaydın, hayırlı akşamlar, selamünaleyküm demeden varırsanız, orada oturursanız Allah Allah bu adam da kim diye hemen size ters ters bakarlar. Çünkü görgüsüz olarak düşünürler sizi. Belki siz iyi niyetlisinizdir ama muhakkak selam verip kelam edip konuşmak gerekiyor. Görgü ve nezaket kuralları nedir o zaman? Görgü toplumda uyulması gereken somut kurallardır. Nezaket ise başkalarına karşı saygılı, ince olma durumudur. Nezaket ve görgü kuralları da kişilerin ve toplulukların davranışlarına düzen getirir ve nasıl davranmaları gerektiğini belirleyen yazılı olmayan kurallardır. Mesela benim çalıştığım bir kurumda bir müdürümüz vardı, kulakları çınlasın. Bir telefon geldiğinde ya da kendisi başka birini aradığında öncelikle ismini söylerdi. Alo, ben falanca falanca, sizi şu yüzden rahatsız ediyorum diye direkt kendini tanıtır. Ondan sonra meramını anlatmak istediğini söylerdi. Ve karşıdaki de tabii ki bu ifadeden sonra gerekeni yapardı. O yüzden alo, kimsin, niye aradın gibi ki kaba ifadelerden kaçınmamız gerekir. Nezaket sözleri nelerdir? Günlük hayatta en çok kullanmamız gereken nezaket sözleri: affedersiniz, özür dilerim, rica ederim, günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler, üzgünüm, tünaydın, pardon, lütfen, bakar mısın? Ne kadar güzel ifade değil mi? O yüzden bu ifadeleri kullanmaktan korkmayın. Dilinizi alıştırın. Dilinizi kaba sözlere değil de bu sözlere alıştırdığınız zaman emin olun kimseyle kavga etmezsiniz ve toplum içerisinde gerek ailenizde, gerek okulunuzda, gerek çevrede çok sevilen bir insan olursunuz. Görgü kurallarının peki amacı nedir? Bu kurallar kişileri, toplumsal kesimleri ve grupları birbirinden ayırmaya, yaşamı kolaylaştırmaya ve ilişkileri düzenlemeye yardımcı olan kurallardır. Kimlerin nerede, nasıl davranmalı gerektiğini, kime karşı nasıl davranılması gerektiğini belirler. Bireylerin davranışlarına düzen ve istikrar getirir ve sosyal sorunlara büyük ölçüde çözüm bulur. Çünkü kaba davranışlar daima kavga getirir. Son sorumuz, ahlak ve görgü kuralları nedir? Ahlak kuralları insanın kendi vicdanının koyduğu ve yine kendi davranışlarını düzenleyen, vicdan azabıyla müeyyidelendirilmiş emir ve yasaklardır. Genellikle inanılan dinin kurallarıdır aslında ahlak kuralları. O yüzden vicdanınız sizi o kuralları yapmaya sevk eder. Yapmazsanız vicdan azabı duyarsınız. Görgü kuralları ise aynı çevredeki kişilerin uyduğu konuşma, yeme içme usulleri, oturma şekli, düğünler, nişanlar gibi giyinme ve hareket tarzlarını gösteren kurallardır bunlarda.
Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizle ilgili örnek sorularımızın çözümlerini yaptık. Sınavlarda da bu şekilde sorular gelirse güzel yorumlar yaparsanız büyük bir ihtimalle iyi notlar alırsınız. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.